Kentlerin tarihinde Cumhurbaşkanı ziyaretlerinin yeri ayrıdır. Devletin en üstündeki ismin illere yapacağı ziyaretler o şehrin tarihine de kazınır. Bursa, Cumhuriyet tarihinde çokça Cumhurbaşkanı ağırlamış bir il. Merhum Gazi Mustafa Kemal Atatürk, İsmet İnönü'ye, Celal Bayar'dan Cemal Gürsel'e, Cevdet Sunay'dan Fahri Korutürk'e, 80 darbesi sonrası Kenan Evren'den merhum Turgut Özal ve Süleyman Demirel'e, Abdullah Gül'den 12. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a kadar devlet başkanının mutlaka ziyaret ettiği bir iliz. Öyle ya, hem üretim hem istihdam hem de ihracat alanında Bursa Türkiye'nin lokomotif kentlerinden. Cumhurbaşkanlarının görev sürelerinde bu ili hiç ziyaret etmemeleri düşünülemez. Hatta, bunlardan Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olarak çok kez şehrimize geldiğini biliyoruz. Başbakan olarak ilimize gelişlerinin önemi de ayrı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugünkü ziyaretiyle de ilimizde Cumhuriyet tarihinin rekoru sayılan, toplamda 21 milyar liralık kamu ve özel sektör yatırımının açılışını yapacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Bursa program bu açıdan da büyük önem arz ediyor. Şehrin onur konuğu olarak bugün Bursalılara hitap edecek. Sonra, liderler illeri ziyaret ederken müjdeleriyle de gelirler. Öyle tahmin ediyoruz ki, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bu defaki ziyaretinde yine şehrimizi yakından ilgilendiren projelere ilişkin müjdeler vermesi bekleniyor. Bursa'nın onur konuğu Erdoğan'a da büyük bir hazırlık yaptığını biliyoruz. Partisinin günler önceden hazırlıklara başladığını, başta Büyükşehir olmak üzere Bursa belediyelerinin de hem yatırımlarıyla hem de mitinge ve açılış törenlerine katkı anlamında hummalı bir çalışma yaptıklarını görüyoruz. Güvenlik önlemleri başlı başına bir telaş. Tam da 2023 Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesi Erdoğan'ın Bursa programı şehrimizin beklentileri anlamında da önem arz ediyor. Cumhuriyet tarihinin halk tarafından seçilen ilk Cumhurbaşkanı ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine başkanlık eden ilk isim olan Erdoğan'ı 2023'te yeniden seçtirebilmek için de partisinin işi sıkı tuttuğunu görüyoruz. Gürkan ve AK Parti teşkilatlarının sınavı. Hiç şüphe yok ki, Erdoğan'ın 3 kez ertelenen Bursa programının bu defa gerçekleşmesine kesin gözüyle bakılıyor. AK Parti teşkilatları da başta İl Başkanı Davut Gürkan olmak üzere Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesi liderlerinin kentimize yapacağı ziyareti önemsiyorlar. İlçe teşkilatları günlerdir Bursa mitingi için sokak sokak, dükkan dükkan broşür dağıtarak, anons sistemiyle de vatandaşı Bursa'ya davet ediyorlar. Bugün Gökdere Meydanı. NDA hem Gürkan hem de dava arkadaşları büyük bir sınav verecekler. Meydan eğer eski görkemli günlerdeki gibi dolduğunda hepsinin yoğunluğu gidecek. Başkan Gürkan, Erdoğan'ın Bursa programına yüksek katılım sağlayacaklarını belirtip, bir bakıma şehre 20 yıllık hizmetleri için kendisine teşekkür edileceğini açıkladı. Gerçekten son 20 yılda Bursa eğitim, sağlık, ulaşım, yerel yönetim yatırımları ve benzeri gibi alanlarda çok mesafe kat etti.
Bize göre sadece hızlı trende AK Parti Bursa'ya verdiği sözü sarkıttı. Burada da devlet demiryollarının bugün dek koltuk işgal etmiş yöneticilerinin ayak sürümemelerinin ve bu konudaki başarısızlıklarını anımsatmakta fayda var. Bunun dışında kentimize AK Parti hükümetleri döneminde gerçekleşen yatırımları görmezden gelemeyiz. Elbette sıkıntılı, tartışmalı işler de olmuştur. Hızlı tren projesi de gecikmeli de olsa er ya da geç hemşehrilerimizin hizmetine sunulacaktır. 2024 yerel seçimleri ön provası. Türkiye, yakın gelecekte iki seçim gerçekleştirecek. Onlardan biri, Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimleri. 14 Mayıs'ta yapılması konusunda AK Parti ve MHP'nin muhalefet partileriyle mutabakat arayışları var. Cumhurbaşkanlığı seçimleri, akabinde 10 ay sonra yapılacak 2024 yerel seçimlerinin de ön provası gibi olacak. Partilerin, ittifakların performansları Cumhurbaşkanlığı seçimleriyle daha net görülebilecek. Başka bir ifadeyle, 20 yıldır aralıksız iktidarda olan AK Parti'nin seçmen nezdindeki karşılığını ölçebilmesi anlamında bu seçimin kıymeti başka. Seçim gerçek bir kamuoyu yoklaması özelliği de taşıyacak. Keza, yerel yönetimlerimizin, belediyelerimizin halk memnuniyetini görmesi bakımından da sandıktan çıkacak sonuçların AK Partili belediye başkanlarını da yakından ilgilendirdiğini düşünüyoruz. Partilerine, liderlerine verilecek oylar da onların hizmet performanslarının da etki edeceğini düşünüyoruz. Hasılı, Türkiye, önümüzdeki 14 ay içinde iki seçim yaşayacak. Ülkemiz için hayırla sonuçlanmasını diliyoruz.